Ana lan Pupkin adam bizi nereye getirdi? Aa kanka biliyorum biliyorum bak kanka biz şu anda nereye gelmişiz? Bilmiyorum kanka, baksana. Wow, bu ne lan? Lan adam bizi çöle getirmiş. Oğlum biz zaten çöldeydik. He doğru lan. Ve arkadaşlar böyle kıvraklı kıvraklı yere geldik. Bunu tamamen yolu geçmemiz lazım. Bakıyorum şu anda ne kadar yolumuz var. Dün 560 kilometre mi? Aa, valla bir şeyler oluyor. Aa, aa. Lan uyan uyan uyan. Tamam tamam neyse hadi. Ana ya muhtarım ya biz bu kadar mı gideceğiz gerçekten? Ana bir şey söyleyeyim mi? Bu şapkaları da takmışız. Muhtarım siz bir şey takmamışsınız. Siz eriyeceksiniz. Nasıl oluyor iş? Benim zaten şapkam var. He adam doğru söylüyor lan. Harbiden ha biz yanlış anladık. Neyse arkadaşlar. Bakın bu yerleri geçmemiz lazım. Hadi iş başına. Ya muhtarım biraz beklesek. Yürü. Tamam. Of be. Ama size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Var ya iyi olacağız ha. Abi ben diyorum kon. Sence bu işi yapak mı? Yapacaksın oğlum hadi lan. Hadi oğlum. Hadi hadi yürü yürü. Oğlum, oğlum yürüsene lan. Oh. Evet arkadaşlar biraz hızlı yürüyelim. Hadi arkadaşlar biraz hızlı hızlı. Tamam muhtarım zaten yürüyoruz. Ama ben sana bir şey söyleyeceğim. Biz çok yanlış bir hata yaptık. Lan hadi no böyle. Evet arkadaşlar burada bir bok yokuş var. Buradan kayacağız. Ana çekilin ben kayarım. Yupi! Kay be. Arkadaşlar bakın şimdi kayacağım ben çok güzel. Yupi! Aa bacağım. Ya bacağım gitti ya. Biz bu yolu uğraştırmayacaktık. Hayır. Lan bu insana ne oldu? Lan! Oğlum bana ne olmuş lan ben eriyerek kaybolmuşum. Neyse hadi eski halime döneyim. Tamam döndüm. Hadi biz artık gidebiliriz. Hadi muhtarım. Hadi buradan ben. Woohoo! Woohoo! İşte bu. Of be. Hadi arkadaşlar biraz hızlı yürüyelim artık. Hadi arkadaşlar ya. Şşt, muhtarım noob. Hadi oğlum siz kalksanıza siz diye boş veriyorsunuz.
Hadi muhtarım, bir şey olmaz, bir şey olmaz, hadi hadi muhtarım, siz yürüyün, hadi ben de yürüyeceğim. Uhi. İyi tamam. Ben de gelirim bari şöyle. Oh tamam. Lan kutu geliyor. Kutu mu geliyor? Evet arkadaşlar, hadi biraz hızlı. Muhtar yürü lan. Lan Pupkin kafan koptu oğlum. Hadi kon kalk lan kalk. Tamam lan kalkıyorum ya. Tuvalet. Aga be. Kendim. Aha kutu. Hadi arkadaşlar, ben buraya gideceğim. Lan Pupkin oğlum, düzgün dursana, oraya sen gitmeyeceksin. Hadi hadi yürüyün yürüyün. Hadi Noob, hadi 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 Noob hadi. Aha muhtarım, ben şöyle bir bakayım bu ne işe yarıyor. Tom da da dom da da dom dom. Aa elim aa yılan soktu. Aa! Lan iyi misin Pupkin? Geliyorum kanka. Gel lan buraya. Adam ol ya. Bir de şuna atak, hadi bay bay. Tamam muhtarım, sağ ol yardım ettiğiniz için. Konsey bana ne yapıyorsun kardeşim? Bilmem. Hadi oğlum. Ey yürü şapşal, yürüsene. Allah'ım ya, bir de bana diyor ki yürü. Ulan önünde duruyor, üstünden mi atlayayım? Sen ne olsun? Ne? Oha muhtarım, biz bu yokuşu mu çıkacağız? Evet. Oha komutanım, biz bu yokuşu nasıl çıkacağız? Şşt, dur, ne vekkini veriyorsan ver. Çıkacağız. Tamam mı? Oğlum hadi ya, biz sizi bekleyemeyiz. Biraz hızlı olun, o haritayı bulmamız gerek o Azrail'in yerine. İyi tamam. Çıkıyorum. Ah. Ah. Biraz yavaş lan. Ah. Lan kardeşim, sana ne oldu? Bok oldu. Bok oldu. He tamam anladım. Ay kol gitti be. Of, elim yaralandı. Ben ne yapacağım arkadaş ya? Elsiz kaldım ben de ya. Oha yokuş var muhtarım, atlayalım mı? Vallahi atlamayalım da yürü Pupkin. Tamam mı, sen bir şey yapma. Elin kaldı. Siz böyle yürüyün arkadaşlar. Tamam, ben size bir şey demiyorum yani. Siz yürüyün. Tamam muhtarım, ben kayacağım. Woohoo!
Geliyorum Pupkin. Hadi lan kay. Kay kay. Oğlum bana vurma. Ah! Adam o. İyi muhtarım, sizin yanınıza ben geliyorum o zaman. İyi hadi, tamam tamam, ben de geliyorum. Woohoo! Tamam, bunu ben yapmadım. İyi hadi. Woohoo! Şaka lan tabii ki de, ben öyle bir şey yapar mıyım? Oğlum siz bana niye yüklendiniz bu kadar? Hadi oğlum gideceğiz ya. Daha çok işimiz var. Siz ne yapıyorsunuz oğlum hadi. Hadi biraz hızlı, daha birçok yolumuz var lan, hadi hadi hadi. Muhtarım şimdi ben size bir şey soracağım. Abi biz kaç kilometre gittik? Hemen bakıyorum. 300 kilometre gitmişiz. Oha yani muhtarım ya. Pupkin nerede? Yoruldum muhtarım. Yoruldum yoruldum. Aa. Elim de zaten kızardı. Hadi Pupkin bak ben iyi, tamam gidiyoruz arkadaşlar. Muhtarım ama Pupkin gidiyoruz. Pupkin sana iyi eğlenceler kanki. Hayır ya. Aa, kalkmam lazım benim hadi. Ah, ah. Ama ben kalkamıyorum ki. Ne olacak bana? Woohoo, çok. Ne oluyor ben? Aa, Allah. Anana ah. Pupkin ayağını çek kanka, tamam mı? Ama benim gözüm bak benim yoruldu. Ana bacak açmayı öğrenmişim le. Vallahi helal olsun ha, ben bile açamadım. Korn sen bana ne yapıyorsun? Abi pardon ya, elim yanlış gitmiş de. Neyse sıkıntı olmaz değil mi? Hayır. Ya Pupkin sen ne yapıyorsun? Muhtarım ben biraz oturuyorum ya. Ayaklarımın dinlenmesine bakıyorum. Allah'ım inşallah biter de hızlı gitmenin yolunu buluruz. Hadi Pupkin ya, boş yapıyorsun ya. Lan sen boş yapıyorsun lan. Adam ol. Bu ne arkadaşlar? Burada bir sürü kaktüs var. Aynen muhtarım, görüyorum. İyi ben geçiyorum. Muhtarım yapmayın. Aa, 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 kaktüs battı. Muhtarım ben dedim size ya. Allah'ım ya. Oha lan muhtara bile diken battı. Hadi Pupkin hadi hadi. Aa, yeter lan oğlum ya. Her yerim siyah oldu. Irkçı mıyım lan ben? Bana artık ırkçı diyebilirsiniz. Çünkü ben ırkçıyım. Ah. Ya oğlum Pupkin iktirmesene oğlum. Hadi muhtarım hadi ben sizi itiyorum. Aa!
Lan adam gitti lan. Muhtarım neredesiniz? Dı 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 dı. Korn seni gebertirim, hadi gel. Gel hadi. Oha. O zaman şöyle. Aa, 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 aa. Yuhu. Dur. Aa, diken battı. Aa, ah, ay, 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 diken battı. Ananı, ah. Şş, hadi Korn, hadi. Aa, aa. Lan ne yapıyorsun lan? Woo! Hadi, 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 bu ne, bu ne? Oo, bu ne ne? Dur, ayakta kalkmaya çalışacağım. Aa! Aa, diken battı. Aa! Aa, ben bu tekerleğin üstünde durabilirim. Aa! Aa! Allah! Allah! Aa! Dur sen ne yapıyorsun oğlum? Ah! Ah. Dur sen ne yapıyorsun oğlum? Hadi hadi. Muhtarım. Burada 3 tane buton var. Ben birisine bassam. Hayır oğlum, sen basmayacaksın, tamam mı? İyi o zaman. Aa! Ananı götüm. Ah! Lan sen niye bastın oğlum? Lan belki o bombaydı. Ben tıraş şuraya. Bu tarif şuraya böyle bir şey var. Hayır Pumpkin, onu sakın elime alma. O bomba. Ya muhtarım demiş sakın basma. Yanıyorum, yanıyorum Allah, yanıyorum Allah. Allah yanıyorum. Aa, yanıyorum. Allah. Aa, muhtarım yardım edin. Lan çocuk yanıyor, geliyorum. Geliyorum. Sen hiç merak etme. Yanıyor. Hayır, Pumpkin'imiz. Aa, yanıyor. Lan bu da mı yanmaya başladı ya? Abi bir yanmayı kesin. Yanıyorum. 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 Yardım etme Korn. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aa, ben de yanıyorum. Ah, ah, çok sıcak, çok sıcak, çok sıcak. Aa, yanıyor. Çok sıcak. Çok sıcak, çok sıcak. Aa, yanıyorum. Aa, yanıyorum. Ananı yanıyorum. Yardım edin.
Ah!